Hepinize bu güzel manzaradan selamlar arkadaşlar. Bugün nerelere gidiyoruz acaba? Biz bugün otobüsü atladık ve Çıralı'ya doğru yola çıktık. Şu anda da Çıralı Kavşağı mıydı burası aşkım?
Evet. Buradan dolmuşlarla aşağı ineceğiz.
Otobüs sizi burada bırakıyor. Buradan dolmuşla aşağıya iniyorsunuz. Harika bir manzarada şu an minibüsün kalkmasını bekliyoruz. Neden Çıralı'ya gidiyoruz? Çünkü yıl dönümümüz pazartesi günü ama biz hafta sonunda kutlamak istediğimiz için böyle güzel bir bungalovda yer ayırttık. Bakalım bizi inşallah güzel bir hafta sonu bekliyordur.
İnşallah. <laughs> Ben manzarayı göstereyim. Şuraya bakın ya. Şöyle çeksen.
Aşkım harika bir manzaradasın şu an.
Manzara mükemmel.
Söylemek isterim ki çok da hoşsun bu arada.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Birazdan şu aşağı tarafa ineceğiz. Sahil tarafına.
Yani minibüs beklediğiniz yere bakın arkadaşlar. <laughs>
Buradan sanıyorum bir 7 kilometre aşağıda.
Evet. Her tarafta ayrı bir manzara var arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bakın.
İşte misafirler var.
Kim var ben göremedim. Tavuklar. Aman Allah'ım, cennete geldik. Geldik. Evet, şöyle bir bungalovdayız arkadaşlar. Hemen size bir küçük tur yaptıralım. Burası böyle balkonumuz, portakal ağaçlarına karşı. Gerçekten mükemmel. Buradan odaya giriyoruz. Burası böyle 3 kişilik bir oda. Hemen burada banyosu var. Burada bir dolap var. Şöyle havluları, terlikleri koymuşlar. Yatağımız, klima. Burada da ben varım. <laughs> Şöyle burada kettle var. İşte çay kahve falan koymuşlar. Bardaklar var. Yine bir buzdolabımız var. Yine burada Semih var. <laughs> Yine burada harika bir manzara var.
Şu camın güzelliğine bak ya.
Burada böyle sineklik de var bu arada. Sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle bir oda. Çok güzel, biz çok beğendik değil mi aşkım?
Bayıldım ya. Şimdi birazdan hamağı falan da göstereceğiz.
Evet, bahçe zaten efsane yani.
İnanılmaz güzel.
Merhaba.
Misafir geldi bize.
Bizim kapıda bekliyor.
<laughs> Biz şimdi birazcık keşfe çıktık arkadaşlar. O kadar güzel bir yerdeyiz ki etrafta sadece tavuk ve kaz sesleri var. Ördekler var, böyle geziniyorlar etrafta.
<laughs> Şuna bak.
Bir sürü portakal ağacı arasında. Şimdi biraz gezintiye çıkalım. Bakın burası farklı bungalov. Burada farklı bir tane var. Böyle hamaklar var.
Evet. Gel hamaklara gidelim.
Harika bir yer. Gidelim aşkım.
Yakalandın, çık.
Hemen ben şöyle oturayım sizin için.
Mükemmel ya.
Tavuklardan da biraz korkuyorum, çaktırmayın.
Portakal bahçesi.
Aşkım düşmem değil mi?
Düşmezsin inşallah.
İnşallah beni tartar.
Oo, değme keyfine.
Mükemmel. Tavuk geliyor mu?
Bak bak bak, kaçıyorlar.
Tavuk geliyor mu aşkım? Aşkım çok güzel, beraber sallanalım hadi gel.
İnanılmaz bir yer ya.
İyi ki gelmişiz.
Mükemmel.
Tamam, gezinin de şöyle etrafta gezinin.
Beyza korkuyor bunlardan. Beğendim bu tarz.
Bu poz mu aşkım?
Bu tarz.
Tamam. Fotoğraf çekimleri tam gaz devam ediyor.
Ne oldu yavrum? Ne yapıyorsun oğlum? Hadi gel beraber sallanalım.
Hadi.
Hı hı. Misafir geldi.
Ama aşkım bana gölge oluyor böyle. Yaslansak biraz geri.
Korkuyorum ya. Düşer diye.
Şimdi sahile doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Otelin oradaki keşiflerimizi bitirdik. Fotoğraflarımızı çektik.
Nasıl yer ama?
Çok güzel arkadaşlar. Bir de evet canlı görseniz bir de.
Yorumu siz yapın bence.
Bu arada bizim kaldığımız yerin adı Sunrise Bungalov arkadaşlar. Onu da belirtelim. Hani bakmak isteyen, kalmak isteyen olursa. Çok güzel bir yer ve bence buradaki diğer yerlere kıyasla fiyatı daha makul bence, değil mi aşkım?
Bence de öyle. Bence de öyle.
Gayet verilebilecek bir fiyat yani. Araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz zaten. Biz şimdi hem mekanlara bakacağız. Bir çay kahve içmek için çıktık, böyle turlayacağız biraz da. Hem de etrafı keşfedeceğiz.
Burada bilerek durdum bu arada. Bayağı bir kum var.
Kapatmak zorunda kalacağız.
Plaja geldik çünkü.
Evet, etrafı da gösteririz şimdi size.
Aynen. Bu arada az önce bahsettiğim yer kumdu. Şimdi çakıllar var Allah'tan. Sahile doğru yürüyoruz. Hala denize girenler var arkadaşlar. Kasım'ın 13'ü bugün. İnanılır gibi değil.
Böyle güzel bir yolda yürüyoruz. Nasıl ama?
Harika.
Mükemmel ya.
Kuş sesleri eşliğinde yürüyüş.
Beyza'cığım,
Canım.
nereye geldik?
The Beaver'a geldik. Burası bizim bildiğimiz bir yer zaten. Konyaaltı'nda da var yani. O yüzden buraya geldik. Birer Türk kahvesi aldık.
Mekanı gösteriyorum. Sese bak.
Nasıl var? Tamam tamam. Tamam, seviyorum.
Acayip ses çıkıyor.
Ne yapıyorsun? Aa,
Şurada iki video çekeceğiz.
coşkulusun çok.
Bir rahat durmadın.
Tamam da yavrum dur bir.
Tamam, sen sevdikçe yapıyor.
Tamam gitme oraya, gitme, arkama gitme.
Şşt, tamam otur hadi.
Tamam otur otur.
Hadi video çekeceğiz hadi.
Otur hadi. Heh. Dur böyle, çok hareketlisin, dur. Heh. Bak abi ne çekiyormuş, bak bakayım. Bak aa.
İşte tamam.
Bak kamera. Sıra sana geldi Semih.
Dur şöyle yapalım. Çok tatlısın ama sen.
Seni sevmediler mi hiç ya?
Vallahi hiç sevmemiştir ha. Bana bak bakayım. Bak bakayım bana.
Utandı. Buranın tek kedisi sensin bence.
Oo.
Başka bir kedi görmedim. Ne oldu? Ne oldu tatlım?
Sadece bir dakika sonrası.
Şimdi yemeğe geldik arkadaşlar. Aslında farklı bir restorana gidecektik ama orası kapanmış sanırım. Yani konumda gözüken yerle şey değildi, aynı değildi. O yüzden biz de spontan güzel bir mekana geldik.
Evet.
Siparişlerimizi verdik.
Ne yiyeceğiz?
Pizza yiyeceğiz. Çok güzel pizzalar gelecek bence.
Hadi bakalım. Bir de gelince çekeriz.
Aynen. Bekliyoruz. Evet, pizzalarımız geldi. Çok güzel görünüyorlar. Aşkım başladı bile. <laughs> Afiyet olsun aşkım.
Ben başlıyorum ya, çok acıktım.
Şimdi yiyeceğiz. Bu arada burada da ateşimiz yanıyor. Sıcacık, çok güzel ortam.
Biz şimdi yemeğimizi yedik. Çok lezzetliydi arkadaşlar pizza.
Mükemmel ya.
İnanılmaz. Simge. Simge değil mi mekanın adı?
Simge Kitchen var aynen.
Çok çok güzel. Mekan da çok güzeldi bu arada.
Süperdi.
Pizzalar da çok çok güzeldi. Çok lezzetliydi.
Tavsiye ediyoruz yani Çıralı'ya gelirseniz uğrayın.
Evet. Bir de şu anda böyle odun yakıyorlar falan. Atmosfer de çok güzel yani. Şimdi kalktık. Belki dedik bir yerlerde bir kahve içeriz, çay içeriz.
Evet.
İçimiz ısınsın. Bu arada farkındaysanız montlayız arkadaşlar.
Buz gibi çünkü şu an.
Çünkü buz gibi. Şu anda bayağı karanlık oldu bu arada. <laughs> Olsun.
<laughs> Aynen. Şurada kaparız videoyu.
Sesimizi takip edin.
Bu videoda böyle olsun ya. Bizi görmeyebilin yani.
<laughs> Aynen. Biz odaya geldik arkadaşlar yemekten sonra. Biraz üşüdük, hemen üstümüzü değiştirdik. Kendimize güzel bir ortam yarattık. Göster aşkım. <laughs> Dizi keyfi yapacağız.
Ortama bakın.
Hayatı bu kadar çok seviyoruz işte. <laughs> Burada mumum da var yalnız, onu da göster aşkım.
Ya dur göstereyim. Bir dakika ışığı kapatayım.
Görüyorsunuz. Evet, bir de ışık kapalı gösterelim ortamımızı.
Ya yaşıyoruz bu hayatı ya.
<laughs>
Yemin ediyorum yaşıyoruz. Ne izleyeceğiz yavrum?
Aşkım birkaç bir şey indirmiştim ben, bakarız onlara.
Tamam. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Şu anda saat sabah 7 değil mi?
Sabah 7'si şu anda.
<laughs> Donuyoruz şu an.
O kadar soğuk ki.
Evet, sahile gideceğiz. Gün doğumunu izleyeceğiz.
Evet.
Bakalım geç kalmadan gidelim.
Hadi çıkalım.
Hadi. Evet, sahildeyiz. Birkaç dakika daha beklememiz gerekiyor.
Ama şu anda bile çok güzel.
Şu anda bile çok etkileyici.
Dalga sesleri geliyor. Kimse yok şu anda. Çok güzel.
Üşüdün mü hayatım?
Aslında burası daha iyi.
Burası daha iyi ya. İç tarafta ağaçlar olduğu için bayağı serin.
Bizim kaldığımız yer çok soğuk. Hep ağaçlık. Burası çok güzel şu anda.
Şu dalgaya bak.
Ay aşkım, bu ışık da harikaymış.
Işık güzelmiş değil mi?
Gün doğumu ışığı.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar güneş doğdu şimdi. O kadar güzel bir manzara var ki.
O kadar güzel ki.
Tam karşımızda duruyor. Görüntüleri göstereceğiz şimdi. Ne düşünüyorsun? Duygularını alayım.
Çok güzel aşkım ya. Harika bir manzara.
Mükemmel ya.
Dünyanın en güzel manzarası olabilir bence gün doğumu.
Bence de öyle. Gün doğumu, gün batımı.
Evet.
Oo Beyza'cığım. Gün ışığı.
Doğdu artık. Doğdu da biraz içimiz ısındı. Donuyorduk yoksa.
Siz ne yapıyorsunuz?
Onlar da sabah oynayışı.
Sabah sabah. O zaman gidelim artık, bir şeyler yiyelim.
Hadi gidelim. Evet, kahvaltıya.
Günaydın. Günaydın sabah şekerleri.
Aha geldi bizimki de.
Şşt. Aha bizimki. Bizim kedi. Bizimki geldi, kapıda bekliyor. Açayım kapıyı.
Günaydın.
Oğlum seni kimse sevmedi mi ya? İlgi manyağı. Ayakta mı duramıyorum?
Geç mi yattın?
Ne yapıyorsun hayatım?
Poz veriyorum aşkım. Çeksene. Bak şöyle sana salma.
Harika. Bu arada buraya şu anda güneş vuruyor.
Koklayın.
Nefis.
Evet, saatlerimiz şu anda 10.30 oldu.
Harika sıcaklık var.
Sabah affedersiniz bir tarafımız dondu arkadaşlar.
Sabah donduk ya.
O kadar soğuktu ki hava durumunu söylediğine göre 18 dereceymiş. Külliyen yalan.
Yalan, yalan.
<laughs> Asla 18 değil.
Hissedilen 10.
Hissedilen 10 yani kesinlikle.
Ama güzeldi ya. İyi ki gittik.
Biz de şimdi portakal topluyoruz.
Evet, bir 3-4 tane götüreceğiz. Göz hakkı canım.
Yani canım. Senin bu da güzel aşkım.
Olur ya bu.
Ama biraz küçük mü?
Çok ufak. Şu bu ne?
Bu tarafa baktık mı? Şu nasıl?
Hepsinde biraz yeşillik var. Daha tam olmamış sanırım.
Ekşi olur diye korkuyorum yoksa sorun değil de.
Yani buradakiler komple yeşil zaten.
Ama şurada bir tane turuncu var. Senin çok turuncu.
Oo, bal bu.
Zaten olmuş, elimde kaldı.
Bal.
Sanırım yukarıdakiler daha çok olmuş.
Gelme lan.
Artık otelden çıkış zamanı arkadaşlar.
Maalesef.
Bu güzel doğayla vedalaşmanın vakti geldi.
Bunun için biraz üzülüyoruz ama yani inşallah tekrarını yaparız diyerekten üzülmemeye çalışıyoruz.
Ben çok üzülüyorum ya. İnşallah. Çok güzel yerler çünkü.
Çünkü gerçekten harika.
Gerçekten büyüleyici.
Çıralı'yı çok beğendik. Çıralı'ya biz ilk defa geldik.
Evet.
Böyle bir yerde de aslında ilk defa kaldık. Daha önce biz hiç bungalov tarzı bir yerde kalmamıştık.
Yok.
O yüzden bizim için çok keyifliydi. Ama otelden kısa bir bahsetmek istiyorum arkadaşlar açıkçası ben size. Hani bizden görüp gelmek isteyen olabilir diye bunları belirtmek istiyorum. Klima ile alakalı maalesef biraz sıkıntı yaşadık. Hani hava soğuk, sabah özellikle gece ve sabah gerçekten çok soğuktu.
Evet.
Klimanın ısıtması maalesef hiç yeterli kalmadı. Üşüdük yani gece, öyle söyleyeyim ve üzerinizde ekstra battaniye herhangi bir şey yok maalesef.
Ya yazın neyse de kışın odaya bir soba falan gerekiyor yani.
Kesinlikle bu tarz bir yere gerekiyor çünkü burası ekstra soğuk oluyor. Gerçekten sabaha karşı çok çok soğuktu. Yani genel temizlik anlamında temiz oda ve banyo, tuvalet gerçekten temiz. Onlarla alakalı bir sıkıntı yaşamadık. Sadece maalesef Antalya'nın kirecinden dolayı burada kullanılan kettle tarzı ürünlerde çok fazla kireç birikmesi oluyor.
Evet.
Buradakinde de maalesef öyle olmuş. Hani hiç hijyenik gelmediği için biz kullanamadık mesela. Hiç sıcak bir şey içemedik. Değiştirebilir miyiz diye de sordum bu arada ama başka kettle olmadığını söylediler ellerinde. Ondan dolayı o bizim için bir dezavantaj oldu. Çünkü akşam üşüdük, klimayla ısınamadık, sıcak bir şey içip ısınamadık.
Evet.
Ondan dolayı açıkçası bizim için biraz dezavantaj oldu.
Ama onun haricindeki her şey zaten gayet güzel.
Evet ama temizlik anlamında gayet güzel. Sadece bir de odaya girdiğimizde bilmiyorum yerler silindiği için mi biraz ağır bir koku vardı. Onu da biz hani mum vesaire yakarak falan biraz kamufle etmeye çalıştık. O da uçtu gitti yani zaten ondan sonra. Ama otelin bahçesi ve çevresi hani gerçekten gelip kalmaya değer. Hani bir gece kalacaksanız böyle şeyleri tolere edebiliyorsunuz.
Mükemmel.
Ama hani bir hafta falan kalmayı düşünüyorsanız bu tarz şeyler bence tolere edilmez.
Kesinlikle.
Sabahları da bu arada 8.30 ile 10.30 arası mıydı?
Arasında kahvaltı var.
Kahvaltı var. Kahvaltısı da gayet güzeldi. Biz bu sabah kahvaltı ettik. Ondan memnun kaldık yani. Böyleydi. Bu gezimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için de cidden güzel görüntüler çektiğimizi düşünüyorum.
Bence güzel oldu.
Güzel de bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de bizim keyif aldığımız kadar keyif almışsınızdır izlerken.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Zaten hepinize tek tek mümkün olduğunca dönmeye çalışıyoruz. O zaman sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok olsun diye bizi ufak bir şey çekti. Dur güzel yapayım ya.
Ya bırak.